Evet arkadaşlar merhaba. Baba Oğul Söyleşisi'nin ikinci bölümünü yapıyoruz. Bu sefer gelmiş geçmiş bizim bildiğimiz e, dünyanın en iyi futbolcularının ilk on birini yapıyoruz. Oğlum kendisi yapacak, ben de kendim yapacağım. Bu on bire göre e, kendimizi karşılaştıracağız. Ve bakalım hangi takım sizlerin e, yorumlarınıza ve oylarınıza bırakacağız.
Eğer arada kalırsak.
Unuttuklarım, evet, e, sizin e, benim unuttuklarımız da olabilir. Yorumlara yazarsanız seviniriz.
Şunu söyleyelim. Böyle on bir şeklinde yaptık. Herkes dizdik. Benim tarafımdan bakarsanız kaleci işte sağ bek, sol bek, stoper. Böyle dört iki üç bir gibi biraz şöyle yaparız. altı numara. Bir de ChatGPT'ye sorduk. ChatGPT'nin yanıtlarıyla kağıtlara yazdık. Onun unuttukları bizim aklımıza gelenleri yazdık ayrıca. Ee, umarım beğenirsiniz. Başlayalım.
Evet. Şimdi
Kalede okuyayım mı alternatifleri? Lev Yashin, Buffon, Neuer, Iker Casillas, Petr Cech, Oliver Kahn.
evet, ilk önceliği sana veriyorum.
Ben Neuer'i alacağım. Şunu da söyleyeyim. Oliver Kahn yoktu. Babam ekletti.
Yani bana göre gelmiş geçmiş en iyi. Yani benim jenerasyonumda, onun jenerasyonu farklı olduğu için. Ee, şimdi orada çok kaleci var. Şey yaparsak ye Casillas, e, Yashin bizim zamanımızda değil.
Casillas, Buffon, Cech. Onu o yüzden almıyoruz.
Evet, bir şey diyemedik. Yani yorum yapamıyoruz. Buffon'u biliyoruz. Evet, harika. Gerçekten yılların harikası. Neuer, Neuer'i oğlum özellikle seçti, nedeni de şu. E, hem kalecilik de iyi hem de oyun kurmada çok iyi. Ayakları çok iyi.
Kaptan aynı zamanda.
Kalktığı zaman da çok iyi oyun kuruyor. Hatta adam eksiltiyor.
Orta saha bile oynarım diyor.
Evet. E, Neuer, bir de kim vardı?
Petr Cech.
Petr Cech. Petr Cech bana göre o zamanlar mükemmeldi. Ama tabii ki benim her zamanki şeyim Oliver Kahn. Ee, ben de Oliver Kahn'ı seçiyorum. Ve aman
İkimiz de Alman aldık. Sadece jenerasyonlar farklı. Biri gitti, biri geldi.
evet. Ben Oliver Kahn'ı seçtim.
Ben Neuer'i aldım.
Neuer aldı. Evet, şimdi sağ beke geçiyoruz. Sağ
Sağ bekte e, burada da ilginç şeyler var.
Evet.
Cafu, Dani Alves, Lahm, Zanetti, Gary Neville, Trent Alexander-Arnold.
Ben ee, Cafu diyorum.
E, çünkü onun yumuşak ayağı, adam eksiltmesi, Brezilya hani gidip gelmesi, oyun kurması tam bir harikaydı.
Brezilyalı zaten.
Bana göre gelmiş geçmiş en iyi on iki numara yani sağ bek. Dani Alves e, Tiki Taka'nın başrol oyuncularından biriydi. Yani sonradan eklense de çok iyiydi. Müthiş adapte oldu. Lahm tam görev adamıydı. Sağ açık sol açık doğru.
Ben de onu diyecektim tam.
Değil mi?
Ben Lahm'ı alıyorum. Almanlardan devam edeceğim. Ee, Guardiola onu altı numara yaptı. Orada da çok başarılı oldu. Sağ bekte de zaten ünü var. Bence oynatırsın onu. Lahm'ı alacağım. Görev adamı lazım her takıma.
Evet. Gary Neville görev adamıydı ve çok şeydi.
Ben onu bilmiyorum.
Alex Ferguson'un vazgeçilmesiydi. Ee, Javier Zanetti Inter'in sağ beki ve orada futbol her şeydi onun için Inter. Trent Arnold
Ha, ona da değinelim. Onu ben ekledim. Saygı çakalım diye. Ee, bence şu anki jenerasyondan bu kadroya girebilecek birkaç kişiden biri Arnold.
yani şu da var yani bu adam yani e, ayak bileklerine çok hakim. Çok iyi oyun kuruyor. E, ters uzun paslar şeyler, e, milimetrik top oynuyor, adam eksiltme, duran top hep her şey var onda da.
O duran top işi ayrı.
Sadece biraz defansif anlamda bir tık eksiği var.
Ama toparlıyor onu da bence.
Ama toparlıyor yani az çok.
Ama şöyle söyleyeyim. Mevkisi sayesinde girdiğini düşünüyorum. Çünkü sağ bekte çok alternatif olmadığı için.
Yok ama gene de Trent Arnold çok iyi. Kesinlikle.
Sol bek mi stoper mi?
E, Stoper'den devam edelim.
Stop Stoper'de sekiz kişi yazdık. Ee, iki kişiyi seçecek. Bir sen bir ben. Öyle ikili yapacağız.
Evet seç bakalım. Şimdi orada kimler var?
Ee, Beckenbauer, Maldini, Ramos, Nesta, Cannavaro, Virgil van Dijk, Rio Ferdinand.
Bak. Şimdi aklımıza gelmeyenler de var. Yani e, çok var.
Vardır, illa vardır.
Yani bir, mesela yazmadım.
Burada bizim eklediğimiz biri.
Lugano'yu ben çok beğeniyordum yani. Şeyde Fenerbahçe'de.
Burada Rio Ferdinand'ı ben ekledim. ChatGPT almamıştı.
Evet. E, başka aklıma gelenler Cordoba vardı mesela.
Şey de var. John Terry'i yazmamış.
John Terry. Evet. Onu yazmayı unutmuşuk. Evet. Yapalım. Bilmediklerimiz, unuttuklarımız da var. Onları da yazalım.
Tabii onları da göz ardı edin.
Evet.
Ee, ilk ben mi alayım?
Evet.
Ben Ramos'u alıyorum.
Evet. Roma sağdan. Ben de
Çevireyim mi?
ya, bakıyorum şu anda. Hmm, Nesta'yı alıyorum.
Tamam.
Bu arada Beckenbauer'u bilmediğimiz için o dönemin şey, o dönemin en iyisiymiş yani.
Evet. Ama çok büyük topçu olduğunu söylüyorlar.
Evet, kesinlikle.
Cannavaro aldım.
İkinci stoper olarak.
Evet.
İkinci stoper olarak ee, Cannavaro'yu aldım. Nesta'nın yanına da evet.
Aldıklarımızı işaretleyeyim mi?
Nesta'nın yanına da Ben de Rio Ferdinand'ı koyuyorum. Bana göre çok iyi ikisi de. Tabii Van Dijk falan çok iyi, süper.
Evet.
Şey ama Rio Ferdinand ve Alessandro Nesta'yı aldım.
Sen Rio Ferdinand'ı mı aldın?
Evet. Oliver Kahn'ı almıştım.
Burada da e, Cafu'yu aldı.
Cafu.
Ben Lam'ı aldım.
Tamam.
Tamam, sol bek.
Sol bek.
Okuyorum.
Maldini'yi de ekleyebiliriz abi bu listeye. Bu arada açarsa.
Ekledim.
Ha, var mı? Tamam.
Burada da var, burada da var.
Şimdi oku.
Carlos, Maldini, Ashley Cole, Marcelo, Giacinto, Giacinto Facchetti. Facchetti. Bilmiyorum. O adamı hiç
Şimdi başka sol bekler de var da e, unuttuklarımız var. Aslında bu kadar değil.
ChatGPT almamış.
Evet. E, ChatGPT'den yani başkaları da sorgulayabilirdik. Unuttuklarımız var. Liz, Jordi Alba, Liza, Lizarazu var.
Jordi Alba var.
Ondan sonra bildiklerim. E, evet. Şimdi sen ne diyorsun? Yani
İlk seçim sende. Stoper'de ilk ben seçtim. Burada
ben tabii ki Roberto Carlos diyorum.
tamam.
Gelmiş geçmiş en iyi sol bek olarak zaten tartışılmaz. Benim açımdan.
Bir şey diyeceğim.
Sen
Tüm kariyer olarak mı bakıyoruz yoksa en iyi dönemindeki?
yani en, en, en iyisine bakıyoruz.
Yani prime halini mi alacağız?
İstersen Prime'ını al ama şöyle bir şey var. Yani yaptığın on bir gelmiş geçmiş en iyi on bir olacak sonuçta.
Hayır, mesela şimdi nasıl diyeyim? Müthiş bir adamdır ama mesela sonra çöküşe geçmiştir, batırmıştır kariyerini.
Olabilir. Ronaldinho da öyle oldu.
Yani ben Marcelo'yu alıyorum o zaman.
Şeyden sonra düşüş geçti. Marcelo tamam. Evet.
Maldini'yi almadım çünkü biraz ofansif cingacı bir adam istedim.
Evet.
altı numara bana kaldı. Burada çünkü keşke kalmasaydı ilk seçim olarak. Çünkü babama şey gidecek, göbekler gidecek. Ee, burada çok
Buraya çok şey yazdık bilerek, yani orta sahada çok şey var gerçi. Yani Deco.
istersen altı numara almak zorunda değilsin.
Yo, ben üç tane, iki tane orta saha yapacağım çünkü.
O, biliyorum senin kimi alacağını da bir, ikisi de onun şeyde.
Olabilir. Sen bunu sen hayır atmana gerek yok.
İkisini de almak istiyorsan bunu dışarı atacağım.
Şunu diyeceğim. Sen istediğini yapabilirsin bunlardan. Sistem olarak.
He bunlar he yan yana.
Yan yana iki tane koy. İstersen üç tane orta saha seç buradan. Fark etmez. İstersen böyle üçlü yap.
Tamam tamam. Ee, ilk ben seçiyorum.
Şimdi sayalım. İlk önce sayalım şeyleri. Say.
Ee, Gerrard, Lampard, Scholes, Modric, Iniesta, Xavi, Deco, Rui Costa, Pirlo, Gattuso, Pavel Nedved, Makelele, Xabi Alonso, Pirlo, Busquets, Keane, Roy Keane.
Deco. E, Seedorf'u da ekliyorum. Ben buraya yazmayı unutmuşum.
Yazayım.
Seedorf. Clarence Seedorf. O da mükemmel. Hatta e, Vejetar şey maçlarını izledim geçen. Eski yaşlarım hala zinde.
Ha evet evet. Retire.
İnanın Süper Lig'de çok rahat oynar.
Değil mi?
Evet izledik.
Bir tane gözlüklü Edgar Davids vardı. O da iyi şu an.
Edgar Davids, yani onu da yazmayı unutmuştuk. Onu da yazalım.
Davids.
Davids.
Ama seçilmez ki. Tamam.
Olsun, bilinsin. Şimdi evet seçebilirsin.
Ben sana bırakacağım adamlarını.
İster bırak ister bırak.
Çünkü ben bırakmak istiyorum.
Yani sen sen ister.
Ben altı numaraya kendim çok beğendiğim bir adam alacağım. Busquets'i çok beğeniyorum. Alacağım. Gerrard'ı çok seviyorum. Ama bu ikili de olmadı ya. O kadar. Ve burada öyle bir şey var ki hepsi iyi, seçemiyorsun. Ee, çok ofansif de olsun istemiyorum. Scholes ne bu?
Scholes sekiz numara. Ama çok iyiydi.
Scholes'u biliyorum da defansif olarak yeterli mi?
Manchester United'ın yani o gidiyor çok iyi.
Tamam, ben yapacağım. Gattuso'yla Modric'i alacağım.
Gattuso ve Modric. Evet. Gattuso daha defansif.
Evet.
Modric defans ofans. Evet.
Bence güzel seçtim.
Evet güzel. Gerçekten güzel.
Seninkileri yazayım mı direkt?
O zaman Busquets'i seçmedim.
Busquets'i almadım.
Tamam. Busquets'i almadım.
On numara alacağım.
Tamam. O zaman ben de direkt Iniesta ve Xavi diyorum. Bana göre gelmiş geçmiş en iyi iki orta saha. Onların üstünde orta saha yok. Benim gözümde. Hala da öyle.
Şuradan kimse girmedi.
Evet. Çünkü biraz daha şeydeyiz.
Defans.
Aslında Gattuso ofansif. Aslında bunların hepsini orta saha olarak görüyorum. Yani çok defansif bir şey yapmıyorum.
Aynen. Biz onları kendi zihnimize dengeleyelim.
Mesela bir Makaka, Makelele bir e, şey yani. Dinamo. Benim gözümde. Pirlo çok iyi bir oyun kurucu ve sekiz numara aslında. Yani Modric de aynı şeyi. Busquets yani Manchester'ın eski Ferguson zamanlarındaki orta sahaları falan çok iyiydi. Şimdi gelelim
On numara.
e, sol açık sağ açık on numaraya ayrı konuşalım bence. Şimdi ilk önce sol açıktan başlayalım.
Tamam.
E, okuyalım.
Şimdi şöyle bir şey var. on numarada da Ronaldinho var. Solda da var.
Şimdi Ronaldinho on numara yani benim gözümde.
O zaman siliyorum.
Silme silme şey değil şimdi oynamayalım. Şöyle bir şey yapalım. Ben okuyayım. Cristiano Ronaldo, Giggs, e, Ronaldinho'yu da okumuş. Ara ara çünkü sol açık oynuyordu.
Ara ara değil. Bayağı sola çık devam etti o.
Evet, devam et.
Milan'da falan full öyleydi.
Yani Henry, Ribery, Neymar. E, sence hangisi?
İlk ben seçtim. Bunu da sen seçiyorsun. Ben Ronaldo derdim de.
Ben Ronaldo diyorum.
Cristiano Ronaldo bana göre sol açığın başka bir şeyi yok yani. Benim gözümde.
Olabilir yani. Ben Ronaldo'yu beğeniyorum ama bana göre şimdi Ronaldo Messi mi konusuna gireceksek hiç girmeyelim. Çünkü ben çok ağır bir Messi'ciyim. Çok ağır bir Messi'ciyim.
Evet.
Ben buradan Neymar'ı alacağım.
Şimdi, yani şunu bakıyorum, Giggs iyiydi. Yani Ronaldinho'yu koymuyorum bunun içine. Henry iyiydi. Böyle kanat forvet gibiydi diyebiliriz.
Ya şimdi burada Ronaldinho'yu alamıyorsan Neymar'ı alacağım.
Ribery, Ribery de on, Ronaldinho gibi sol açık on numara gibi oynuyordu. Neymar, evet o da böyle bir şeydi. Aklımıza gelen çok yani şeyler var. Neymar aldın değil mi?
Neymar'ı alacağım.
Neymar. Evet. Şimdi sağ açığımıza geliyoruz.
Sağ açığı ilk ben mi seçiyorum? O Messi'yi alıyorum ben.
Seç. Messi alıyor.
Üstüne de konuşmayacağım.
Evet, Messi'nin üstüne zaten konuşamayız. Ama yani Ronaldinho ile, Ronaldinho ile Messi'nin üstüne konuşamayız. Şöyle bir şey var. Pele ile Maradona'yı eklemedik. Pele ile Maradona yani şöyle bizim jenerasyonumuzda görmediğimiz için şimdi ben hani nerelere kadar gördüm.
Ya var da seçmeyeceğiz.
Bebeto, Romario'lar şeyleri gördüm. Onlar da müthişti. Oğlum onları bilmediği için o jenerasyonları.
Ben onun gol sevincini biliyorum.
Evet, bilmediği için onlara çok girmiyoruz. Yani en yakın ona yaşadıkları şeyleri giriyoruz. Ee, ben yani seçmiyoruz normalde ama bunun yani şöyle Messi, Garrincha, Figo, Garrincha mesela çok eski.
Okuyalım ama. Messi, Garrincha, Figo.
O da evet ve çok iyi.
Pele'nin arkadaşı diye biliyorum.
Yani her anlatan, eskilerimiz anlata anlata bitiremezdi.
Filmde görmüş.
Figo, burada David Beckham da var. David Beckham da kesinlikle şey yaparız. Figo, e, George, bu da eski anladığım kadarıyla.
Best.
Robben.
Robert.
Tabii bu burada sağ açık çok var. Çok çok sağ açık var ama bizim aklımıza gelmedi. Yani biraz da mesela aslında evet şey yapabilirdik.
ChatGPT de bunları yazdı.
Tabii ki ben
Ya burada şimdi Messi'yi çıkarınca kalmıyor.
e, var da bizim aklımıza gelmeyenler var. Mesela ben de kesinlikle Messi diyorum. Yani bunun üstüne bir şey yazmaya da gerek yok yani. Messi buranın tek hakimi. Zaten gelmiş geçmiş şey olarak da şu anda onun evet.
İkinci seçim olarak baba.
Şimdi baba o şöyle seçimlerde şöyle biz öncelik değil o da on birini yapıyor. Ben de on birini yapıyorum. Çünkü şöyle bir şey var. Ee, onun yani o dünyanın on birini seçiyor. Messi'yi de seçebilir. Ronaldo'yu da seçebilir aslında. Yunus Emre şey diyor. E,
Draft tekniğinde yapalım dedim o. Çünkü şöyle, dünyanın en iyi takımı değil de bizim belirlediğimiz dünyanın en iyi oyuncularından bir on bir oluşturalım. Bu iki takım maç yapsa kim alırdı gibi dedim ben.
Yani ama şey,
Çünkü mesela hayır, biz normalde dünyanın en iyi on biri yapsak çok kalıplaşmış adamlarla biz aynı on bire yakın kurarız. Xavi, Iniesta'yı zaten alır herkes. Messi, Ronaldo'yu alır.
tabii ki öyle ama yani dediğim gibi neyse o buralar ortak yapabiliriz bence. Yani şey, Messi kesinlikle alıyorum.
Messi'yi alacak mı?
Ondan başkasını yazamazsın ki.
<laughs> Tamam. O zaman buraya seni de yazıyorum.
Tamam. Şimdi on numaralara geliyoruz. Ee, çok alternatif var.
Burada çok alternatif var. O kim?
Ee, Maradona oku.
Maradona, Zidane, Cruyff, Platini, Kaka, Ronaldinho, Rivaldo. Bir de o bu diye diye kim?
İki kere yazmışım ben. Maradona yine iki. Şey, Diego vardı. Bu, e, bu Brezilya'nın on numarası falan da orada.
Porto'daki mi?
Porto'daki değil. E, ismini unuttum da. E, Diego Werder Bremen'de falan çok oynadı. Oradan Juventus'a falan gitti. Aa, Brezilya'nın on numarası. Sen göstermiştim aslında ama sen unuttun. Neyse bu
Ben Porto'da bir tane adam vardı yakışıklı.
o değil herhalde. O değil. Yani şimdi evet seçim.
Ben sen ilk seçim.
Tabii ki buranın da tek sahibi Ronaldinho.
Ben Ronaldinho'yu almayacağım. Çünkü ben Zidane'ı çok seviyorum.
Ronaldinho'cuyum ben kesinlikle. Bunun gibisi.
Babamın en, en beğendiği futbolcu ben. Zidane'ı alacağım ben. Zidane çok seviyorum. Geçen sene bir videosunu işte babamla konuşuyorduk. Ben de işte köy takımı vardı. beş numaraya almıştım. İşte beş numarayla baktım futbolculara. İşte çocuk şeyi <laughs> baktım. Zidane falan vardı. Çok güzel oynuyor ya. Çok
Çok iyiydi canım. Onun üst, yani Zidane çok başkaydı.
son olayını biliyor musun değil mi sen? Kafa atma şeyini.
Evet biliyorum yani.
Kime atıyordu? Gattuso'ya mı?
Hayır. E, Inter'in stoperi vardı.
Sol beki mi?
Hayır. Solak da hani sol stoperiydi o. Çok sert. Yani şeyi tartıştılar yani.
Söyleyeyim mi olayı?
Biliyorum o küfürleşme falan olsun.
Küfür değil.
Ne?
Yani küfür demeyeyim de. Küfür de yok da alttan alttan ediyor işte.
Ha, yani tahrik etmiş.
Formasını çekiyor.
Tahrik etmiş anladım.
Formasını çekiyor işte stoper Zidane'ın. Formamı mı istiyorsun diyor. O da forma olmaz ama kız kardeşim olur mu öyle bir şey demiş. Zidane da kafa atmış, haklı. Yani bir şey diyemezsin.
Aynen.
Ama neyse bir şey demeyeceğim.
Evet bunu geçelim.
Şimdi forvetlere gelelim.
Çevir bakalım.
Şimdi şöyle bir şey var. Yani seçme sırası sende. Ama şöyle bir şey var. Ben okuyayım. Pele, Ronaldo, De Nazario, Gerd Müller, Eusebio, Zlatan İbrahimovic, İbrahimovic, Harry Kane, Haaland, e, Nistelrooy.
Nistelrooy.
Yani daha çok var aslında ama Brezilya'nın dokuz numaraları çok değişti yıllarca. Yani Adriano var mesela çok.
Adriano falan bir senelik topçu. Ya bir senelik topçular çok ya.
Yani, yani birkaç sene geçti ama dediğim gibi çok var ama şimdi mesela Raul var. Yani Raul. Ama Real Madrid'de golcüydü. Yani Raul sonuçta yani Torres falan var ama yok yani.
Torres falan var ama.
Şimdi şimdi Pele'yi yaşamadık. Pele bunların babası aslında.
Yani dokuz yüz golü var da mahalle maçı yapıyordu adam ya.
Yani o zamanın şeyi öyleydi. Yani Pele o zamanın babasıydı. Ama biz aynı tatlı niye izledik biliyor musun? Ronaldo Nazario.
Evet olabilir. Ben izlemedim.
Ona top geldiği zaman gol diyorduk yani. Bir şeyler yapıp atıyordu. Öyle bir şeydi yani. Öyle bir iyiydi. Evet, seçebiliriz.
İlk seçim benim mi? Ben Harry Kane'i alacağım.
Harry Kane'i aldı. Güzel. Harry Kane çünkü
Harry Kane şöyle her tür oyun kuran, bitiriciliği de çok üst düzey. Kaptan oyun kuruyor. Şut çek, yani şut çek, bitiriciliği de çok üst seviye. Ee, Harry Kane'i ben çok beğeniyorum. Biraz da jenerasyon kapışması olsun.
yani, ya biraz tabii olacak. Yani kendi güncel.
Haaland var. Haaland da mesela Haaland'a topu ver. Kalenin ceza alanı içinde atsın ama Harry Kane öyle değil. Her yerden atabilir.
Evet. Her yerde yani kesinlikle.
Frikikten de atar.
Tam bir forvet.
Kafayla da atar. Ayak şeyle de atar. Ka- e, ayak <laughs> her yerine.
Evet. Evet. Ben şimdi e,
Yazayım en son. Sen Nazario mu?
ben kesinlikle Ronaldo Nazario diyorum. E, gelmiş geçmiş en iyi dokuz numara benim gözümde. Çünkü ben Pele'yi yaşamadım. Burada on numarada da Maradona'yı yaşamadık. Yani belki daha eskiler vardır, şeyler vardır. O zaman belki biz hayranlığımız o zamanlarda kalacak. Ama biz yani Ronaldinho'yu ayrı bir videoda konuşmamız lazım. Messi, Cristiano Ronaldo ve e, Ronaldinho'yu ayrı tek bir videoda konuşmak lazım. Ve mesela Tiki Taka'yı sadece video.
Belki sonra hocaları da konuşuruz.
Hocaları konuşuruz.
Kesin konuşuruz.
Kesin konuşuruz. Sonra da Türkiye'deki en iyi on bir yaparız gelmiş geçmiş.
Yaparız.
Aynen, o da güzel olur.
Mesela son Euro iki bin yirmi dört takımı bence çok yetenekliydi. Çok iyi bir jenerasyon olduğunu düşünüyorum.
Zor denk gelir öyle.
İyi ama şeydeki jenerasyon da çok iyiydi. Ee, bu Avrupa'da çok çok
Ya bak şunu diyeceğim ben. Bir ara şöyle bir algı vardı. Yurt dışında oynayan daha iyi oynar diye. Bence öyle değil. Samet Akaydın mesela. Sevilmese sevilmiyor ama mesela çıkıyordu kalp yüreğiyle oynuyordu.
yüreği, yüreğiyle oynuyor.
O golünü de attı, şeyini de yaptı, oynadı.
Evet, ölümünü oynadı.
Abdülkerim.
Kimsenin beklemediği bir performans gösterdi. Samet'i buradan tebrik ediyoruz.
Biz Gürcistan maçından önce babamla işte konuşuyorduk. Kim? Biz umutsuzduk o maç.
Aynen.
Ama dedik kim ele verir maçı, kim verir dedik. Samet öne çıkıyordu ama maçın en iyisiydi.
En iyisi oydu.
<laughs> Şortu da değişik çıkmıştı maç.
Zirvede. Aynen. Çok efsaneydi. Üstüyle altı ayrı formalar numaralar.
<laughs> İkinci yarı Abdülkerim'in şortunu giymiş.
Aynen.
Ne, şimdi on birlerin üstünden geçelim.
Evet. Şimdi sen ilk on birini say.
Neuer, Philipp Lahm, Ramos, Cannavaro, Marcelo, Gattuso, Modric, Neymar, Messi, Zidane, Harry Kane. Seçerken çok güzeldi, böyle <laughs> bakınca kötü geldi.
Ya şimdi şöyle bir şey yok. Gattuso'ya bir parantez açayım. Fatih Terim'in dediği gibi de e, Make, Makelele tarzında bir adam. Gattuso çok sert ve sinirli bir agresif bir orta sahaydı. Kesinlikle Fatih Terim'in bir deyimi var. Her takıma bir Gattuso lazım derdi. Kesinlikle ben de katılıyorum. E, müthiş dinamoydu. Mükemmeldi yani. Onu da şey yapıyorum. Güzel bir tercih Gattuso. Ben söyleyeyim.
Ben seninkini okuyayım mı kendim mi?
Kale ben okuyayım.
Tamam.
Oliver Kahn. Sağ bekte Cafu. Ee, ort şeyde defansta ise Rio Ferdinand ve Nesta. Sol bekte Roberto Carlos. Orta sahada Iniesta, Xavi. Sağ açıkta Messi. Sol açıkta tabii ki Cristiano Ronaldo. Evet, on numarada benim bana göre gelmiş geçmiş en iyi futbolcu Ronaldinho. E, Forvet'te ise gelmiş geçmiş en iyi dokuz numara olarak da kesinlikle şey görüyorum. Ronaldo de Nazario. Biz Maradona ile Pele'yi yaşayamadığımız için hep videolardan şeylerden görüyoruz ama Maradona'nın attığı mesela herkes geçip attı.
Bence Maradona ee, büyük topçu da Pele için aynı şeyi düşünmüyorum ben.
Yani.
Niye bilmiyorum. Şimdi beni linçlemeyin de.
Linçlemekten değil, sen o dönemi yaşamadığın için.
Ama ne bileyim mahalle topu adamlar bir şey bilmiyor zaten.
O, o zaman o zamanlar öyleydi yani.
Neyse. Allah rahmet.
Koşmadan oyun gibi bir şey vardı yani. Şimdi fizik gücüne bağlı. Sürekli sistemin değiştiği.
Ya o zaman da bir tane adamı bir tane adam topuyor. Bir çalım atınca geçiyorsun, gol atıyorsun.
Evet.
Şimdi
Şu anda ne yapıyor? Sol bek ve sağ beki forvette görebildiğimiz bir sistem var. Yani sol bek sağ bek oyuncuları
kim yaptı onu? <laughs> Şimdi getireyim mi kitabı?
yani getir istersen. Yani bunun baş mimarı
Allah.
<laughs> Kafama düşecek sanırım.
Pep Guardiola, açıkça söyleyeyim, bu adam futbolun içine etti. <laughs> Şöyle içine etti dediğim futbolla dalga geçti.
Ayrı konuşacağız onu.
Yani dalga geçiyor. Hala dalga geçiyor.
Toplayayım mı?
İstediği gibi oynuyor. Evet, bu güzeldi. İlk on birlerimizi yaptık.
ChatGPT'den de yardım aldım.
Aldık ama ben açıkçası ChatGPT'nin önerilerini çok çok hoşuma gitmiyor. Yani çok alternatif sunduğunu düşünemiyorum. Çünkü eksikler var.
Hmm.
Ama güzel on birlerde.
Her şey, şey burada.
Evet.
Kapayalım.
Evet, sen ne diyorsun? Söyleşiyi kapatalım.
Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Destek olmak isterseniz, beğenirseniz daha çok insanın karşısına çıkar. Şöyle, siz beğenince bir şey kaybetmiyorsunuz ama biz çok şey kazanıyoruz. Ee, abone olursanız, videoyu da paylaşırsanız, yorumlarda da kendi on birleriniz şey de yapın.
Yaparsınız. Evet.
Ya şu olur mu, bunu nasıl unutursunuz, bunu nasıl koymazsın, bunu nasıl seçmezsin.
Evet.
Onları da yazın. Biraz da linç edilelim.
Yani biz bir de burada şuna dikkat ediyoruz. Ee, baba ile oğullar arasındaki iletişimin e, bu yaşamda biraz azaldığını düşünüyorum açıkçası.
Ben de katılıyorum.
Bu
Benim arkadaşımda babasıyla iyi geçinen biri yok. Yani vardır da benim gibi değil.
yani yani şöyle bir şey, yani bunların örnek olmasını istiyoruz. Aslında bunun amacı o. Bu kanalın açılma amacı o. İletişimin onlar arasında, baba ile oğulların arasında iletişimin artması. Onları daha iyi anlayabilmek adına açtık bunu. Biz hani bir örnek temsil edelim dedik. İşte on birlerimiz böyle. Biz dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Hepsini resim resim koyacağız diye düşünüyorum.
Evet, evet.
Şimdiden teşekkürler. İyi günler.